Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Ömer'le birlikte taş kağıt makas cezalı çekiyoruz. Arkadaşlar daha fazlası için abone olmayı like unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim.
Ömer hoş geldin.
Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar aylar sonra taş kağıt makas cezalı 3 çekiyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Taş kağıt makas. Taş, dur şöyle yap. Gözüksün. Limon sularımız. Şuraya koyduk.
Kabul
Taş, kağıt, makas. 1-0 2. Sen ne?
İyi.
Taş, kağıt, makas. Yes. Ben kameraya bakıyorum. Taş, kağıt, makas.
İç bakalım.
Ne yaptın? Makas yapmış. Masanın üzerine yap şöyle. Ya. İç. İç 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 iç. Yarasın kaçma. Yes.
Bu hemen bitir ha.
Taş, kağıt, taş. <laughs> Taş, kağıt, kağıt. <laughs> Arkadaşlar bu da yiyor ya. Hemen. Dingof.
Ne?
Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, taş. <laughs>
Taş, kağıt, taş. He.
Yavaş lan. Video kısa olacak. Çok kısa olacak. Benim daha limon suyum.
Benimkine bakın.
<laughs> Taş, kağıt, kağıt. Ya. İyi. Aa, ben içeceğim doğru ya. Arkadaşlar limonu severim ama limon suyunu çok da sevmem.
Ben severim limon suyunu. <laughs>
Dur bekle. Şuraya yap. Taş. Taş, kağıt, taş. Bu sefer yemedi. Taş, kağıt, kağıt. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs>
Ben taş kağıt makas hilesini biliyorum.
Gel şuraya.
Ama çok yapmıyor.
Şöyle.
Anlatıyorum.
Taş, kağıt, taş.
Ha.
Ay taş diyorum. Makas yap.
Yok sen kağıt yaptım.
Yo, makas yap.
Ben doğru.
Taş, kağıt, makas.
Taş şimdi bir kere yapacağım.
Taş, kağıt, makas.
Ha, hile yaptım. <laughs>
Taş, kağıt, taş. Yes.
Hileyi kullanmıyorum artık. Benim şeyime bakalım.
Şöyle. Taş, kağıt, kağıt.
Son.
Sererim seni.
Son yudum olacak. Dinlersin sen.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Son yudum. Bitti.
Evet arkadaşlar, limon sularımızı göster Ömer.
Elim bitti.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Like.
Abone olup like atmayı unutmayın böyle güzel videolar gelmesi için. Görüşmek üzere. Bay bay.